Ha böyle uzun bir yol, ha böyle sıcak bir kol, ha böyle garip bir arkadaş istersen beni ara. Ha böyle uzun bir yol, ha böyle sıcak bir kol, ha böyle garip bir arkadaş istersen beni ara. Diyar diyar gezerim, kış ayında yüzerim. Diyar diyar gezerim, kış ayında yüzerim. Sabah gelme üstüme, çizerim. Sabah gelme üstüme, kestaneni çizerim. Sabah gelme üstüme, kestaneni çizerim diyoruz dostlar. Çok güzel, neşeli bir şarkı. Evet. Şimdi buradaki akoru çok basit. 4-4 burası. İkinci kısım 7-8. Orayı anlatacağım hani. Ha böyle uzun bir yol, 2, 3, 4. Ha böyle sıcak bir kol. Ha böyle garip bir arkadaş istersen. Do, do diyez majör buradan bastım elimde. Şurada istersen bu da kolay bu. Şunu atım. Üçünü. Beni ara ya da ha böyle uzun bir yol. Si minör. Ha böyle sıcak bir kol. Ha böyle garip bir arkadaş istersen beni ara diyoruz. Mesela do diyez majör, bu da buradan basın ya da la majörü kaydırın. Do diyez majör oldu. Sonra ikinci kısım 7-8. Hani 1 2 1 2 1 2 3. Diyar diyar gezerim, kış ayında yüzerim. Diyar diyar gezerim, kış ayında yüzerim. Sabah gelme üstüme, kanadını çizerim. Sabah gelme üstüme, kestanenin al. 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 3. Görüşmek üzere, hoşça kalın.